Seyit Can Topal, on dört yaşında. İlk geldiğimizde bizden akıllı saat istedi.
Saat.
Akıllı saati de iPhone altıya uyumlu akıllı saat olacakmış. Özlem Özmutlu Karslıoğlu.
Teşekkür ederim.
Al bakalım. Ne yapıyorsun sen bununla oğlum? Ben anlamadım ki. Değiştirelim mi saatleri? Ben onu alayım, bunu vereyim sana.
Olur.
<laughs> Olur mu?
Çıkar bakalım bir.
Bakayım şey. Şunu bir çıkart bakayım.
Neler var?
Ne, ne olacak bu? Nasıl bir şey? Ne yapıyorsun? Telefonda yaptıklarını bununla mı yapıyorsun?
Açsana.
Ver.
Açalım.
Yok değil mi? Sadece prima var. Neyse, sağlık olsun.
Teşekkürler.
Bak kabloları mabloları var içinde.
Tamamdır.
Tamam mı? İstediğin gibi şey mi?
Evet.
Oldu mu?
Tak bakalım bir koluna ya. Bir görelim.
Koluna, koluna takması için bu çocuğun şunu benim yırtmam lazım.
Çok güzelmiş o.
Yırtayım mı?
Bak.
Dur. Oğlum niye çıkmıyor? Hah. Al tak bakalım.
Teşekkürler.
Tamamdır. Bu ne?
Açalım.
Şarj oluyor herhalde bu. Tabii bilgisayardan şarj ediyorsun.
Tamamdır.
Tamam mı?
Evet.
İyi günlerde kullan.
Oldu mu? Anlaştık.
Oldu.
İyi tamam. Hadi bakalım.
Hadi bay bay, bir el salla bakalım. <laughs>
Hadi bakalım. Bunu da atayım çöpe.